27 Kasım Çarşamba 2014 arkadaşlar. Bugün itibariyle fiyat vereceğim size. Çünkü enjektörler de aynı gram altın gibi arkadaşlar. Bir saat sonra bile değişebiliyor bazen. 1.3 Euro 5'lerin enjektörleri arkadaşlar 22.000 TL. 2000 lirada değişim işçiliği alıyoruz. Enjektör çıkmazsa aparatlarla çıkarmaya çalışıyoruz. İşçilik artıyor. 3000-4000 TL'ye çıkabiliyor. Ama enjektörler rahat çıkarsa 2000 TL arkadaşlar. Savaş alanı gibi dükkan arkadaşlar. Dün bir videomda belirtmiştim. DFS 2000 Volkswagen Caddy motoru masanın üzerindeydi. Görmüştünüz arkadaşlar. Yatak sarmıştı. Arabayı bitirdik. Maşallah saat gibi çalışıyor. Aracı sahibine teslim edeceğiz arkadaşlar. Dünkü videomda arkadaşlar Ford Transit piston delmiştir dedik. Piston eritmiş. Turbo yağ vermiş. Pistonu eritmiş. Aracımızın motorunu söktük. Rektifeye gitti arkadaşlar. Dün bizim Eren'in baskı balatasını değişmiştik. Bugün yine bir tane söktük. 2000 DFS Volkswagen Caddy Volandı tornaya göndereceğiz. Orijinal üzerinden çıkan debriyaj seti. Rikambi orijinal Fiat Lancia enjektör. 4 tanesi 2000 TL. Bu araçların enjektörleri tamir olmuyor. Olsa dahi 3 ay 6 ay sonra tekrar bozuluyor. Aracın sahibinin cebinden ikinci bir para çıkmış oluyor. Bozuldu mu kardeşim? Direkt yenisini alın. En azından kafanız rahat etsin. Ama mazot filtresini ve kullandığınız mazot petrolünü değiştirmek kaydıyla. Eskileri artık görev yapmıyor. Sıkıntısı neydi onu söyleyeceğim. Sabahları bayağı bir zor çalışıyor. Enjektör yuvalarını temizledik. Isındığı zaman da zor çalışmaya başlayınca enjektör testi yaptırdık. Enjektörler maalesef arkadaşlar dördü de bozuk çıktı arkadaşlar. Bazen pompadan da zor çalışabiliyor. Mazot pompasından. Reel borularının muşürlerinden de şu arkadaki tapadan da zor çalışabiliyor. Ama bu aracın enjektörlerinden dolayı zor çalışıyor. 1.3 Euro 5 enjektörleriniz bozulursa bugünkü güncel fiyat. İlhan çalışınca gaz verme ha, gaz verme. Bas.
Akış metrenin fişini çıkarsak zor çalışır ya da çalışmaz. İstop et. Bir daha. Evet. Kibrit gibi çalışıyor arkadaşlar. Kayışa biraz su döktük de. Feride bebe pudrası, talk pudra. Bir güzel kokuyor ki. Değil mi Hasan? Vallahi süper kokuyor lan.